你好，我是小韩。我认为最好的大米在中国。 Çankırı Kızılırmak Gorni Kadar.
Bir çocuk yetiştirir gibi bir çocuğu nasıl doğumundan askerlik çağına kadar bakım yapıyorsan bu da aynı.
Kucağına gezdirirsin ya. Bunu da aynı çocuğuna uğraşır gibi uğraşacaksın. Uğraşmazsın cebinden uğraşırsın.
Aynı bir çocuğu nasıl bir anne büyütür, biz de bunu böyle büyütüyoruz.
Çok güzel bir tadı, lezzeti vardır.
Bereketi de iyidir, mahsulümüz de çok güzeldir.
Lezzetli.
Bunun yemeğini yapıp da pilavını yapıp da yedikten sonra bu sefer de seni aynı pirinçten tekrar istiyorlar. Kızılırmak'ın pirinci böyle bir meşhur yani. Bunu Türkiye'ye duyurmamız lazım.